Haddim olmayarak büyüklerimin hakkında ileri geri konuştum. Alkollüydüm. Ağzımdan ne çıkanı tam bilmiyordum. Yani söylediklerimin farkında bile değilim. Bilinçaltına öyle yerleşmiş. O gün konuşmuştuk. O yüzden Sedat abiden çok ama çok özür diliyorum. Kendisini de çok seven biriyim zaten. Nasıl böyle bir şey oldu, ağzımdan çıktı. Kendime yakıştıramadım. Ama Sedat abimiz biliyorum büyüktür. Bizi de affedecek. Kendisini çok seviyorum. Çok çok özür diliyorum. Sedat abimden beni affetmesini bekliyorum. Bizim canımız ona fedadır. Kendisini o kadar çok seviyoruz yani. Çok da pişmanız. Çünkü alkollüydüm. Kasten bir şey söylemek istemedim öyle. O yüzden Sedat abimden defalarca kez özür diliyorum. Beni affetmesini bekliyorum.